Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Taner. Yorganın altında bir cep fenerinin ışığında matematik sınavına çalışıyordum. Üzerimdeki yorgan birden havalandı. Ardından üvey babamın kızgın yüzünü gördüm. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Üvey babam elimdeki kitabı aldı. Diğerleri gibi bunu da yakacağım. Lütfen şu çocuğu rahat bırak. Annem kapıda belirdi. Bana söz vermiştin. Taner'in liseyi bitirmesine izin verecektin, dedi. Üvey babam her zamanki gibi söylediklerini tekrarladı. Evet, senin hatırın için izin verdim. Ama Taner'in liseden iyi notlarla mezun olmasını istemiyorum. O durumda üniversiteye gitmek ister. Ben dünyanın en iyi üniversitelerinden birincilikle mezun oldum. Peki elime ne geçti? Kocaman bir hiç. Üniversiteye gitmek zaman kaybından başka bir şey değil. Üvey babam Harvard Üniversitesi'nden mezun olmuş. Tuhaf bir şekilde babam akademik başarıya düşmandı. Buna rağmen diploması herkesin görebileceği bir yerde asılıydı. Evimize birileri ziyarete geldiğinde diplomasını gösterirdi ve mutlaka şunları söylerdi. Dünyanın en iyi üniversitesini birincilikle bitirdim. Fakat hiçbir işime yaramadı. Üniversite okumanın zaman kaybı olduğunu yıllar sonra anladım. Üniversiteye gitmek yerine iş hayatına atılsaydım şu an başarılı bir iş adamı olabilirdim. Şimdi üç kuruş paraya muhasebecilik yapıyorum. Üniversite okuduğum için çok pişmanım. on sekiz yaşına gelmeyi dört gözle bekliyordum. Evden ayrılacaktım ve üniversiteye gidecektim. Maalesef iyi bir üniversitede okuyabilmek için paraya ihtiyacım vardı. Bir iş bulup çalışmaya başlasam dahi bu kadar kısa sürede o kadar parayı biriktirmem mümkün değildi. Bir gün beklediğim şans ayağıma geldi. Anneme bir şey soracaktım. Yatak odasında gözlerini dikmiş bir şekilde televizyona bakıyordu. Ben hiç televizyon izlemem. Annemle üvey babam odana bir televizyon koyalım demelerine rağmen hiç ilgimi çekmiyordu. Annem bu yarışma programını çok seviyorum. Eğer yarışmacı bu soruyu bilirse yüz bin dolar kazanacak, dedi. Merakla yüz bin dolar mı? Nasıl yani? Bu izlediğin ne? Diye sordum. Annem hiç duymamana şaşırdım. Bu çok ünlü bir yarışma programı. İsmi Kim Milyoner Olmak İster. Soruları bildikçe yarışmada ilerliyorsun ve ilerledikçe de para kazanıyorsun. Son soruya ulaşanlar tam bir milyon dolar kazanıyor. Ama tabii sorular çok zor. Çoğu yarışmacı üç dört sorudan sonra eleniyor. Cevabını verdi. Merakla annemin yanına oturdum ve ekrandaki soruyu okudum. Dünyanın en küçük ülkesi hangisidir? Cevapları okumadan Vatikan dedim. Diğer seçenekler Monaco, Tuvalu ve San Marino'ydu. Annem bence Monaco deyip gülümseyerek bana baktı. Yarışmacı da annem gibi Monaco dedi. Ama sunucu doğru cevabın Vatikan olduğunu açıkladı. Annem benim akıllı oğlum, orada olsaydın yüz bin dolar kazanabilirdin diyerek neşeyle bağırdı. Odama döndüğümde internete girip Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında sorulan bir milyon dolarlık soruları Google'ladım. Hepsi aşırı zordu ama aralarında bildiklerim vardı.
Üniversite paramı bu şekilde kazanabilirdim. Yarışmacı olabilmek için başvurmaya karar verdim. Aradan dört ay geçti. Yarışmadan haber çıkmamıştı. Yine de çağırabileceklerini düşünerek hazırlanıyordum. Her gün kütüphaneye gidip farklı konularda kitaplar okuyordum. Kalan boş zamanlarımda Wikipedia'ya girip maddeleri okuyordum. Bir gün telefonum çaldı. Karşımdaki ses, "Merhaba, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasından arıyorum. Seni çekim için stüdyomuza bekliyoruz. Ancak reşit olmadığın için ebeveynlerinin yarışmaya katılmana izin verdiğine dair bir belge imzalaması gerekiyor," dedi. Kalbim duracak gibi oldu. Üvey babamın karşı çıkacağından korktuğum için son güne kadar söyleyemedim. Çekim günü geldiğinde sabah heyecan ve korkuyla uyandım. Onlardan izin belgesini imzalamalarını istedim. Ancak üvey babam tam da beklediğim gibi karşı çıktı. Üstelik saçma bir bahane bulmuştu. Ben Harvard'ı birincilikle bitirdim. Daha ilk soruda elenirsen ne olacak? Televizyona çıkıp beni ve ailemizi rezil etmene izin veremem diye homurdandı. Annem, lütfen şu belgeyi imzalar mısın dedi. Üvey babam kızgın bir şekilde ayağa kalktı. Taner sana çekmiş. Keşke benim gibi akıllı olsaydı. Söylediklerimi dikkate alırdı. O yarışmaya katılmasını istemiyorum. Böyle gereksiz konularla beni meşgul etmeyin. Giyinip işe gitmem gerekiyor, dedi ve çıkıp gitti. Annem, şu belgeyi verir misin? Ben imzalayacağım. Hatta ben de seninle çekime geleceğim. Ama önce bir şey yapmam gerekiyor, dedi. Sonra sakin bir şekilde yatak odasına doğru yürüdü. Elindeki anahtarı kapıya takıp kilidi çevirdi. Babam içeride giyiniyordu. Kilidin sesini duyunca "Neler oluyor?" diye bağırdı. Taner yarışmaya katılacak. Ben de onunla gidiyorum. Harika bir iş çıkaracak. Nasılsa yatak odasında televizyon var. Akşam Taner'i izleyip başarısını görebilirsin. Bu arada yatak odasından ancak biz dönünce çıkabileceksin. Televizyon stüdyosuna geldiğimizde heyecandan bacaklarım titriyordu. Ben dördüncü sıradaydım ve sahne arkasında sırada bekliyordum. Yarışacak kişi sunucunun karşısındaki koltuğa oturuyordu. Soruyu bilemediğinde veya yeni soru yerine kazandığı parayı tercih ettiğinde onun için yarışma bitiyordu. Bir yarışmacı elendiğinde sunucunun karşısına yeni yarışmacı geliyordu. Benden önceki iki yarışmacı birkaç sorudan sonra elendi. Üçüncü yarışmacı dokuzuncu soruya kadar gelebildi fakat yüz elli bin dolarlık soruya yanlış cevap verdi. Sıra bana gelmişti. Sunucunun karşısındaki koltuğa oturduğumda kalbim güm güm atıyordu. İlk sorular çok kolaydı. Sunucu önce soruyu ardından dört şıkkı okuyordu. Cevap vermek için on beş saniyem olmasına rağmen her seferinde bir saniyede doğru cevabı verdim. Sunucu şaşırarak yaşın küçük olmasına rağmen gerçekten çok bilgilisin dedi. Toplamda on beş soru vardı. Son soru bir milyon dolar değerindeydi. Sunucu yedinci soruyu okuduğunda soğuk terler dökmeye başladım. Çünkü cevabını bilmiyordum. İlk iPhone hangi yıl piyasaya sürüldü?
Şıklarsa iki bin, iki bin dört, iki bin yedi, iki bin dokuzdu. Her yarışmacının üç joker hakkı vardı. İlkinin adı yarı yarıya joker hakkıydı. Bunu seçersem iki yanlış şık elenecekti ve geriye bir doğru ve bir yanlış şık kalacaktı. İkinci jokerin ismi seyirciye sordu. Üçüncü jokerin ismi bir arkadaşınızı arayındı. Bu jokerde güvendiğim birini telefonla arayıp soruyu ona sorabilecektim. iPhone sorusu için yarı yarıya jokeri kullandım. Böylece iki bin iki bin yedi seçenekleri kaldı. iPhone'un o kadar eski olmayacağını düşünerek iki bin yedi dedim. Sunucu, son kararın mı diye sorduğunda heyecandan sesim titriyordu. E, evet dedim. Cevap doğruydu ve elli bin dolar kazanmıştım. Annem stüdyodaki konukların arasında oturuyordu ve beni gururla alkışlıyordu. Üvey babamsa programı evde kilitli olduğu yatak odasında seyrediyordu. Her doğru cevabımda sinirden çılgına döndüğüne emindim. Üvey babamın beni engellemesine rağmen yıllardır kitap okumayı sürdürüyordum ve bu sayede cevap vermekte zorlanmıyordum. Böylece on üçüncü soruya geldim. Sunucu, dünyanın en derin gölü hangisidir? Sorusuna hiç düşünmeden Baykal Gölü diye cevap vermeme çok şaşırdı. Bu akşam bir milyon dolar kazanmaya güçlü bir adayımız var, dedi. on üçüncü ve on dördüncü soruyu da cevaplamayı başardım. Nihayet son soruya gelmiştim. Bilirsem bir milyon dolar kazanacaktım. Anneme baktım. Gülümsüyordu ve mutluluktan ağlıyordu. Soruyu bilemesem bile ona bu gururu yaşattığım için çok mutluydum. Sunucu milyon dolarlık soruyu okumaya başladı. Hangi Sarmaşık Birliği Üniversitesi'nde okul birincisi sistemi yoktur? Ardından şıkları okudu. A. Harvard Üniversitesi, B. Columbia Üniversitesi, C. Princeton Üniversitesi, D. Dartmouth Koleji. Soruyu duyunca çok şaşırdım. Üvey babamı kötü bir sürpriz bekliyordu. Neden şaşırdığımı birazdan öğreneceksiniz. Sunucuya telefon jokeri kullanacağımı ve babamı aramak istediğimi söyledim. Telefona cevap verdiğinde konuşamadı çünkü ağlıyordu. Alo dedim. Ardından zorlukla konuşmaya başladı. Programı izliyorum. Soruyu gördüm. Ne yazık ki sorunun cevabını bilmiyorum. Özür dilerim oğlum. Sana ve annene yalan söyledim. Harvard'ı birincilikle bitirmedim. Duvarda asılı olan diploma sahte. Ben lise mezunu bile değilim. Başarılı bir öğrenci olmanı kıskandığım için üniversite okumanı engellemeye çalışıyordum. Yalvarırım beni affet. Çok pişmanım, dedi. Soğuk bir sesle ona cevap verdim. Baba, yarışma için hazırlanırken Harvard Üniversitesi'nde birincilik sistemi olmadığını öğrendim. Yalan söylediğini biliyordum. Zaten bu yüzden seni aradım. Normalde evden üniversite için ayrılırken diplomanın sahte olduğunu söyleyecektim. Fakat şans eseri bu soru yarışmada çıktı. Yalan söylediğini milyonlarca kişinin önünde itiraf etmeni istedim. Ve ne mutlu ki sen de ettin. Bunu hak etmiştin, dedim.
Ardından sunucuya döndüm ve doğru cevap Harvard Üniversitesi. Şıklardaki diğer üniversitelerde birincilik sistemi vardır ama Harvard'da yoktur dedim. Stüdyodakiler beni alkışlamaya başladı. Hem bir milyon dolar kazanmıştım hem de üvey babamın milyonların önünde doğruları söylemesini sağlamıştım. Eve döndüğümüzde annem üvey babamı kilitli olduğu odadan çıkardı. Annemden ve benden tekrar tekrar özür diledi. Annem duvarda asılı olan diplomayı alıp üvey babama verdi. Sahte diplomanı al ve biz seni affedene kadar bizden birazcık uzak dur, dedi. Babam o gün evden ayrıldı. Şu an tek bir amacım var. İyi bir üniversiteyi bitirmek ve üvey babamın diplomasını astığı yere kendi gerçek diplomamı asmak.